Adı ne güzelmiş. Ama Anila,
Evet anne.
sen onu sadece bir haftadır tanıyorsun. Bir haftada insan bir kızı evine gelin alabilir mi? Ya oğluma uygun değilse, kötü biri ise?
Daha bir karar vermedik anne. Bu acelen niye? Önce Harim'le tanış. Ailesiyle tanış. Eğer beğenirsen istemeye gideriz ha? Ha?
Hı hı, tamam.
Ve beni dinle. Bunu yaptım çünkü Asfand abime iyi bir kız bulamazsak o da Faraz abimin yaptığı gibi Samim gibi bir kızla evlenir. Ve anne, eğer böyle bir şey olursa çok canın sıkılır. Hiç sevmediğin iki kız başına bela olur.
Onun evine gidelim. Arayıp adresini istesene. Birlikte gidip biraz gezeriz belki. Ailesiyle tanışırız. Beğenirsek tamamdır.
İyi fikir. Onu hemen ararım.
Asfant'ın evleneceği kızı mutlaka ben seçmeliyim. Ve bu defa gelinim arkadaşlarımla tanıştırdığımda asla utanmayacağım biri olmalı.
Bana güven, Hareem o anlattığın kız. Ha?
Sameen Hanım,
Hı?
Faraz Bey bugünlerde size iyi davranıyor. Dün görmediniz mi? Sizi ailenizin evine götürdü. Erkeklerin keyfi yerindeyse eşlerini ailelerine götürür. Çünkü erkekler eşlerinin evinden nefret eder. Sameen Hanım, insanlar sizi görünce birbirinize ne kadar yakıştığınızı konuşuyor. Allah vergisi bu.
Sameen,
Evet.
önemli bir konu var. Hemen yukarı çık.
Biraz işim kaldı. Bitirip gelirim.
Hemen konuşmamız gerek diyorum sana. Çabuk ol.
Faraz? Faraz? Faraz, ne yapıyorsun?
Bana her şeyi anlatacaksın. Tek tek.
Ne istersen sor bana. Her soruyu cevaplarım, inan. Ama bana böyle kaba davranmana hiç gerek yok. Çünkü sana hiç yakışmıyor. Karakterine uymuyor Faraz.
Senin de benimle tartışmana gerek yok.
Hanımefendi, hanımefendi.
Ne oldu? Kıyamet kopmuş gibi niye konuşuyorsun böyle?
Efendim oğlunuz.
Aa, Asfand abim mi?
Aa, yok yok, Faraz Bey.
Ne oldu Faraz'a, iyi mi? Söylesene.
Birden mutfağa geldi ve Samin'i kolundan tutup zorla odaya çıkardı. Çok sinirliydi. Sanki onu öldürecek gibiydi.
Ne saçmalıyorsun sen? Faraz birini öldürebilir mi? Delirdin mi? Onu hiç sinirli gördün mü? Git işine bak, ben bakarım. Kesin bir şey yapmıştır. Yoksa durup dururken Faraz niye sinirlensin ki?
Anne hadi gidip bir bakalım.
Gitmiyoruz. Bırakalım kendi halletsin.
Anne?
Sonra bakarız, bekle.
Ama bir kez konuşsaydık bari.
Ne istiyorsan sor bana Faraz.
O gün niye yanıma geldin? Beni ağına düşürmek için mi yaptın bunu?
Şimdi bunu konuşmanın ne faydası var? Bunu niye yapıyorsun bana?
Ben safım, saf ve aptal biriyim. Asıl amacını şimdi anlayabiliyorum ancak. Bütün bu tiyatroyu beni elde etmek için sergiledin. Çok iyi biliyorum. Benim bütün hayatımı mahvettin. Bütün dünya karşısında hiç işlemediğim bir suç için suçlu durumuna düşürdün beni. Lanet olsun. Ve, ve hala, hala kendi babam bunun için beni suçluyor.
Seninle arkadaşım için konuşmaya geldim ama ihanete uğradım. Ama sen her defasında şunu unutuyorsun. O gece polislere karı koca olduğumuzu sen söyledin Faraz.
Evet, karı koca olduğumuzu söyledim. Ama sen niye benimle görüşmeye geldin? Sana onu soruyorum.
Büyük bir hata yaptım. Bunun cezasını da çekiyorum. Yoksa bu hakaretleri hak etmiyordum ben. Bu evde yaşadığım hiçbir şeyi hak etmiyorum Faraz. Ben çok iyi bir ailenin eğitimli kızıyım. Bak, sana bunları kim söyledi bilmiyorum. Ama söyleyeceğim tek şey, hepsi tamamen yalan.
Ama biliyorum ki ben ölsem bile sen bana inanmayacaksın. Senin nazarında o kadar itibarsızım ki Faraz. Düşünüyorum da benim suçum ve günahım ne bilmiyorum. Bak, en iyisi sen ne yap biliyor musun? Beni götürüp başka bir şehre ya da bir sığınma evine bırak, olur mu? Kimsenin beni tanımadığı bir yere bırak. Uzaklara gitmek istiyorum. Bu evde artık yaşamak istemiyorum. Böyle aşağılanarak yaşamaya devam edemem. Buradan gitmek istiyorum. Kimse böyle hakarete uğrayarak hayatını sürdüremez Faraz. Ben de sürdüremem. Ben de istemiyorum. Biliyorum. Bu benim hatamdı. Bunu biliyorum. Ama o gün sen de hata yaptın. Seni görüşmek için aradığımda bana hayır diyebilirdin. Ben seni evinden zorla kaçırıp oraya zorla götürmedim. Zayıf ve çaresiz olduğum için hepiniz üstüme geliyorsunuz.
चाहा नहीं था ये जो हुआ है, वक्त के सितम ने जब से छुआ है, जैसे मुझको कोई सजा मिल रही है, मुश्किल से मेरी जान निकल रही है। झूठे सब अफसाने, अपने सब बेगाने, होगा क्या आगे खुदा जानता।
छोड़ दिया, छोड़ दिया, छोड़ दिया, छोड़ दिया, छोड़ दिया, छोड़ दिया तेरी गली जाना, छोड़ दिया, छोड़ दिया दिल को यूं बहलाना।
Bu adam asla benim kocam olamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.